Mesut Bey, günün hisse analizinde ikinci hissemiz KARSN.
Evet, Karsan'da e, geçen ayın e, ortalarında, yani yirmi e, Kasım yirmilerindeydi, yani tam bir ay önce e, on dört otuz beşte bir zirve testi gerçekleştirdi. Ondan sonra da çok geniş bir bantta e, bir hareket yaptığını görüyoruz. Çok volatilitenin bir miktar fazla olduğu, gün içi volatilitenin de bir miktar fazla olduğu bir e, görünüm sergiliyor ama geniş bir bantta da olsa bu zirve bölgesinde tutunduğunu görüyoruz. Şöyle resmi biraz genişletirsek burada uzun vadeli bir yükseliş trend direncini test edip buradan geri çekildiğini görüyoruz. Yani güzel bir trend e, kanalı içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. E, şimdi burada özellikle elli günlük hareketli ortalamaya dikkat çekmek istiyorum. Burada elli günlük hareketli ortalama, basit hareketli ortalama hissede uzun süreden beri Mart yirmi ikide bu sene başından itibaren ana destek görevini görüyor. E, bir birkaç kere, hatta defalarca denedi. O nedenle bir kere orta vadede çok aşağıda kaldı ama şurada elli günlük hareketli ortalama bugün için on bir elli bölgesinden geçiyor. Ana destek olarak takip etmek gerekir. Ee, eğer Karsan'ın özellikle orta vadede işlem yapan veya yatırım yapan yatırımcılar varsa burada mutlaka e, en azından bana göre güzel çalıştığı için elli günlük hareketli ortalamayı eklemelerinde fayda var grafiklerine. Peki kısa vadede ne olabilir? Şimdi kısa vadede gördüğünüz gibi sıkışma var. Negatif uyumsuzluklar gözüküyor. E, hacimde bir miktar daralma gözüküyor ki böyle e, uzun süren e, bir banttaki hareketlerde bu sıkışma olumludur. Pardon, hacimdeki düşük, düşüş olumludur. Bir kararsızlık belirtisi gösterir ve e, yukarı ve aşağı bundan sonra kırılımda sert hareketler görülür. Şu andaki teknik görünüme baktığım zaman e, göstergeler alım bölgelerinde evet bir yorgunluk sinyalleri var. Çok net bir harekete e, e, işaret etmiyor, yükseliş yönünde özellikle işaret etmiyor ama e, ben buradaki e, ilk etapta on iki otuz on dört otuz beş bölgesinin e, işlem aktivitesinde önemli olduğunu düşünüyorum. E, burada yeni bir pozisyon için şu on dört otuz beşlerin, yani tarihi zirvelerinin bir kırıldığını görmek gerekir. E, şimdi karşımıza da on beş otuz şu güzel çalışan bir trend direnci var. Yaklaşık on beş otuz on beş elli bantı var. Yani burada bir, bir miktar daha bir potansiyel gözüküyor. Ama genelde böyle sıkışma sonrasında özellikle hacimli kırılımlarla birlikte sert fiyat hareketlenmeleri de görüyoruz. Yani bant boyu kadar. O yüzden e, bu e, yükseliş trend direncinde kırma potansiyeli yüksek olur diye düşünüyorum. Kısa vadede ilk önemli desteğimiz on üç onlu bölgeler kabaca. E, on üç on, on üç yirmi bölgesi, hatta otuz diyelim, on üç, on iki otuz bölgesi önemli destekler ama e, bence burada eğer e, şuradaki aşağıdaki desteği kırılırsa e, şu elli günlüğe kadar bir geri çekilme görülür ama şunu da hatırlatmak isterim. Burada büyük bir ihtimalle bu daralma bir miktar daha devam edebilir ve elli günlük hareketli ortalamada büyük bir ihtimalle yukarı gidecektir tabii.
Hani ben buradaki şu anda on bir ellilerden geçen bu elli günlük hareketli ortalamanın yaklaşık bu alt banta, yani on iki yirmilere doğru yükseldiğini, e, yükse-, yükselmesini beklerim ve sonrasında bir sert bir hareketlenme görülebilir aşağı ve yukarı. O yüzden kısa ve orta vadeli olarak bu KARSN için, e, ayrı stratejiler belirlemekte fayda var diye düşünüyorum.
Sabah Twitter'da yaptığımız ankete katıldınız ve günün hisse analizlerini sizler belirlediniz. Mesut Bey de sizler için değerlendirdi. Yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.
İyi günler.